Zombi yok ya burada.
Bir tane zombi bulsak zaten. Allah. Ben zombi aramaya gidiyorum.
Şurada var bak.
Delik açık mı şu an? Ha şey mi yapacaksın?
Açık.
Gelince deliği mi kıracaksın?
Yukarı çıkacağız. Kaç kaç kaç. Lan sen niye geldin? Hayır, zombiler geliyor, zombiler geliyor. <laughs> Çık çık.
Ben çıktım.
Tamam dur, bunlar gelsin. Aa dur, çok yanlış yaptık. Buralar blok olacaktı ama. Sen vur oradan. Oğlum delik açık değil ki. Dur bunlar şuraya gelsin. Hayır öyle yapmayacağım.
Allah.
<laughs> Oğlum vurulmuyor ki. Abi abi.
<laughs>
Aha aha. Aynen aynen. Oha tamam.
Hallettik.
Öldüler mi? Öldüler. Sen mi iniyorsun?
İniyorum ben.
Bir şey yok gibi ama.
Var var.
Oğlum bir dakika, delik niye bu kadar şey oldu? Küçüldü. Burayı kazacağız.
Aynen şuraya kazmam lazım.
Ay. Aha. Hop lan. <laughs> Ne yapıyorsun? Aa kim çıkacak?
<laughs> Çıkarız ne olacak ya.
Dur bak şuradan çıkacağız artık. Şöyle şöyle. Sen de oradan bir yerden çık.
6 tane altın çıktı ben söyleyeyim.
Hmm. İyi iyi.
Az çıkıyor da olsun.
Oğlum 6,5 level lan.
Bence var ya kaktüs farmı yapmamız lazım. Sen bence var ya bununla ilgilen.
Yani.
Ben kaktüs farmı yapayım.
Bilmiyorum.
Çok para veriyor çünkü kaktüs ya.
Kaç paraydı?
Bir daha bakayım.
Kaktüs var ya 25 lira veriyor tanesi.
Harbi mi?
Vallahi.
Ama altın tanesi de 90.
Öyle de işte.
Hatta şey parçası.
Doğru.
Ama onları level yaparız ya. Paraya gerek yok. <laughs>
<laughs> Parçası 10 lira. Tanesi 90.
Benim yemek bitti.
Bende de yemek yok ya.
Adamın etleri uçurduk.
<laughs>
Şöyle bir şey yapsam. Lan. Heh. Bende bayağı zırh var ha.
Vallahi bende yok. Oğlum biz kurucu öldürdük lan, daha ne yapalım?
<laughs> Ebu ebu. Oha oha. Yardıma gel hemen.
Geliyorum.
Ama hareket etme sakın.
TPA.
Hareket etme, tamam.
Oha.
Sen orada neredesin? Git oradan vur. Git orada vur. Hayır hayır dur. Buraya gelmesi lazım. Hah. Vur vur oradan vur.
Vurulmuyor ki.
Sana geliyorlar.
Ben niye vuramıyorum ya?
Oha buldum. Bak hem sağ tık yap hem de sol tık yap. Oh.
Vuruyorum vallahi baya.
Hem sağ hem sol tık. Hayır hayır hayır.
Allah belanı. Seni takip ediyorlar zaten. İttireyim ben şöyle.
Bayağı düştüler de. Şöyle bir şey yapsam. Lan bu benim canım götürüyor. Hayır hayır hayır. Heh. Şurayı açsam.
Ben...
Heh.
Allah daha ordusu geldi.
Oğlum. Lan hayır yukarı çık.
Niye vurmuyor ya?
Geliyor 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 geliyor.
Beni vurmuyor, bana vurmuyorlar, sana vuruyorlar.
Aha.
Bayağı düşürdüm.
Oğlum dur, şunları kıracağım ben. Hayır, yukarı çıktı. <laughs> Lan bloğum yok. Blok var mı?
Var.
Al bana çabuk. Lan hayır, bana vur.
Atıyorum abi.
Nereye atıyorsun?
Attım şuraya. Şuraya şuraya.
Heh. Dur, yukarı çıkmam lazım.
Hemen yukarıya çık.
Ha tamam. Tamam.
Bana vurmaya başladı.
Oğlum çok kanserler ya.
Oğlum bir de vurulmuyor ya. Çok gıcık gittim ya.
Öf. Şunlar bitse de <laughs> altınları alıp gitsek. Aha. Tamam. Çürük et var.
Valla bir tanesi beni takip ediyor.
Ya yeter be.
Öf.
Hayır hayır, vurma.
Kaç kaç kaç. Sen kaç. Bitirebiliyor musun?
Üf, ben gidiyorum ya, yeter.
Bence de.
Hayır hayır, böyle olmayacaktı. Heh tamam. Hebü hebü. Kaç oldu? 25. Orada kal. Ben eve gidiyorum, canım yok.
Tamam.
Nereye koymuştum? 52 tane oldu.
Oha.
52 çarpı 90 kaç ediyor?
52 tane şey mi oldu? Nugget mı oldu?
He.
10 TL satılıyor.
4680.
O 10 TL satılıyor.
Nasıl 10 TL? Nasıl 10 TL?
Aynen. Şey kendisi 90 TL satılıyor. 9 tanesini birleştireceksin, öyle satacaksın.
Oha, öyle miydi?
Evet, 520 TL oluyor.
10 TL'ymiş bak. Kaç? 520 mi?
Aynen.
Tam biz 10 level yaparız.
<laughs>
<laughs> Para gerek yok zaten. Ben buna blok yapıyorum, adaya düzüyorum.
Olsun.
Tamam.
Tamam.
Ama blok yapılmıyor ki oğlum.
5 altın oldu. Oha, biz cidden çok boş uğraştık lan.
Vallahi. Bence artık bir kaktüs farm yapmamız lazım. Bak hayvan gibi para veriyorlar.
Aynen gel. Ben bunları nugget yapayım satalım.
Geliyorum hadi. Tamam. Can kalmadı bende, dur. Eşyaları koyayım.
Satıyorum bak.
Sat sat.
520.
Tamam. Güzel.
Chest dolu oldu. <laughs>
Chestler doluyor.
Balta balta. Heh. Hadi şunları kıralım.
Ben ağaç mı kessem?
Sen kaktüs falan yap.
Hadi.
Kaktüse büyümüş mü?
Tamam.
Yapamazsın ki. <laughs>